Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kemalcan. Bugün e, kulüp tanıtımı yapacağım arkadaşlar. Evet, ilk kendi hesabımı göstereyim. Şu profil resmindekini Jack'i değiştireyim. Sandy koyayım arkadaşlar. Bu benim hesabım. En son iki üç ay önce atmıştım hesa- hesabımın videosunu. İşte hesabım böyle. Max, Surge, Sandy, Gale, Piper, Bibi, Ee, başka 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 bu kadar arkadaşlar. Evet, kulübümüz bu arkadaşlar. Y D Land arkadaşlar. Yeni açtım. Arkadaşlar. E, benim öteki bir tane şeyim var, kulübüm var. O dağıldı birisi yüzünden. Bir kişi başkan bir şey yaptık yanlışlıkla. O da herkesi kulüpten attığı için yani biz de yeni kulüp açtık. Kulübümüzdeki e, birinci on dokuz kupa, on dokuz K'lık arkadaş. Crow var, Spike var. Benim hesabım ne zamandır böyle karakter çıkmıyor arkadaşlar. En son ne çıkmıştı bana? Bakayım. Nasıl bakılıyor ya? Heh. En son bana Surge çıktı. Yo. En son bana Max çıktı. Arkadaşlar. E, diğer videoda e, kutu açılımı yaparım arkadaşlar. Propes'im böyle. altmış beşe geldiğimde altmış beşe kadar kutularımı biriktireceğim arkadaşlar. Sonra kutu açılımı yapacağım. Hatta belki yetmişe kadar biriktiririm. Yani evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Video like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.